Yazacağız Squidward. O şanslı müşteri tarihin ilk yengeç restoran pizzasını yiyecek.
Çok iyi, o zaman sen sür.
Yapamam. Hala sınavı geçemedim.
Hadi Sünger Bob, hemen köşe başında.
Şey, e, evet, e, evet.
Kursta yaptığını yap yeter.
Şey, peki. Dur sen söyleme.
Geri git.
Hı?
Geri git dedim.
Tamam, geriye gideceğim, geriye. Iı, Tamam, tamam.
Geri gitsene. Geri vitese taksana Sünger Bob.
Geri vites. Aa, tabii geri vites. Aha.
Geri gitsene.
Geri gidiyorum. Geri gittim.
Evet, geri gittin. Ayrıca bu arada sanırım benzinimiz bitti. Sonra bir şey daha var. Issız bir yerde mahsur kaldık.
Ve bir şey daha var. Sanırım pizza soğuyor.
Ah, pizzamız soğuyor. Oh, pizza soğumuş. Şimdi ne yapacağız peki? Ah, ah, bundan daha kötüsü olabilir mi?
Ee, şey, yürüyerek teslim edebiliriz.
Au.
İşte pizza.
Ah.
Yengeç pizzası.
Au.
Ağzınıza layık.
Au. Au. Ah.
Yengeç pizzası.
Au. Ah.
Ağzınıza layık. Var mı böyle pizza?
Ah, ayaklarıma kara sular indi. Sünger Bob, ne yapıyorsun?
Bu eski bir izci numarası.